Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Hemen burada Roblox'umuza girelim.
Öyle de.
Bu sırada videoyu beğenirken abone olmayı atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Bir su bardağı su da
Dur. Oldu dur. Şu anda Brookhaven'a giriyoruz arkadaşlar. Şunu şuraya. Brookhaven'a giriş bulunmaktayız. Şunu şuraya. Tamam, şarjımız 75. Oh yeah, let's go. Tamam.
Isıracaklar görmedik için sevindik.
Aha. Yani hemen ilk başta birisi mi banka soydu? Okey, oynuyorsunuz, yorumlara yazın. <laughs> Mina kim lan, neyse.
Gösteri, gösterisi öyle ya.
Evet. Bu bölümde bir şeyler. Şimdi ev almaya gidiyorum. Bunu şuradan ev alacağım.
Nazmiye de sevmiyor.
Arabamı seçtim.
He, Nazmiye de sarma öyle bir sıkılıyor gidiyor oraya da sesleniyor.
Bu çok güzel.
Gidiyor oraya arada bulmayın.
Maksimum hızımızı arttıralım 50.
Başka yok.
Tamam.
Nazmiye anahtarı.
Öf, hangi ev alsam dağın tepesini alacağım tabii ki. Ay, ağzına tüküreyim.
Zeynep de bunu görse gelecek mi?
Ağzına tüküreyim ya.
He, anlar anlar. Zeynep de o yana.
Tamam, gidiyoruz. Ya yok artık, buraya ne ara sahiplendiniz ya. Buraya alalım. Tamam, in arabadan.
Aa, yeter de.
<laughs>
Ne yaptın? Kısır.
İn arabadan.
Maralını şeyini koydum.
Şimdi bu zengin evi alalım.
Yeter
Tabii hiç güzel değil gözüme. Heh, bunu alacağım.
Maydanoz. Hakikaten taze doğrusu bu asıl. Bir havaş koydu.
Evet, geri geri gel.
He.
İşte evimi tanıttıracağım arkadaşlar.
Bunu limon yadırıyor.
Yani bunu da kilitleyelim. Evi tanıtacağım. Tamam. Kapıyı kilitle. Evet arkadaşlar, bakın. Gümüş plaketi. Arkadaşlar lütfen size abone like attım. Bu gümüş plaketini almak istiyorum. Like atmayı unutmayın. Bu gümüş plaketini almak istiyorum. Lütfen arkadaşlar. Zor bir şey değil. Alt tarafa abone olacaksın. Bir de like. 500 bin abone olmak istiyorum. Tamam, neyse.
Çoluk yapma
Şimdi evime girdim. Açıyorum.
Ne lazım bize?
Şimdi kutlayacağım birazdan. Tık ses çıkarır. Tık yumurtam sıcak. Tamam. Pizzayı neden araba? Tamam, kapandı buzdolabımız. Dışarı çıkalım. Ya buzdolabı tekrar ama neyse.
Gideyim maydanoz almam.
Ne parayı veriyor. Ne oldu oyunu? Oyun kasıyor. İnternetim full çekiyor, az çekiyor.
Tamam. Arabada yiyorum pizzamı. Tamam. Gidiyoruz. Araba gidiyor. Hayır.
Birini ver Faruk.
Hayır, ehliyetini bakkaldan aldım. Oo, çok spor salonuna gideceğim.
Birini ver Faruk, birini ver Niye?
Spor salonuna gideceğim. Spor salonunda kaslarımı geliştireceğim. Aha. Ağzına tüküreyim. Nasıl araba park et? Ya ağzına tüküreyim ya. Bu nasıl araba park etme arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ne yapsam? Pizzacı yapsam. Abicim ben bir pizza alabilir miyim? Ha, aldım. Ben pizza yemedim. Neyse aman. Spor salonuna geldik.
Ne yapacağım?
Kaslarımı geliştireceğim. Koş koş anam koş ana koş. Götür kaldır koş, götür kaldır koş. Gidiyor. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi burada yapayım. Tamam, yapılıyor. Arkadaşlar bunu bırakıp unutmayın. Sizleri seviyoruz. Evet. Böyle kaslarımızı yapalım. Roblox oynuyorsanız gümüş plaketini almak istiyorum. Çok bir şey çok zor değil. Oha! Dumbbell elimde taşıyor. Çok zor değil arkadaşlar. Lütfen. Video da zor. Video da zor. Büyük emek veriyorum. Abone olursanız sevinirim. Tamam. Kas yaptık, bu kadar. Lan oturma gerek. Aha, dansçı olacağım. Dansçı, dansçı, dansçı. Ne olacağım ki? Nasıl bir hareket? Oğlum spor yapıyor. Hı. Neyse. İyi. Bu nasıl bir dans ya? Kim lan? Aman neyse. <clears throat> Aa, akşam olmuş. Evimize gidelim. Babam açıkmış. Aha. Zaten evim yakın. Buradan akar. İyi. Tamam. Acaba yarın sabah ne olacak? Çok merak ediyorum. Bu gece uyumayacağım. Arabayla gezek ki. Uy arkadaşlar. Burada binmek çok zor. Tamam. Gidiyor araba gider. Araba gidiyor. Hadi. Sıfır geçtim. Aha ağzına. Tamam. Şurada yemeğe gideceğim.
Anda geldim gemiye. Tamam, in buradan aşağı. Oha, burada bir yüzerim ki. Burada bir oturayım. Ah, benden keyif yok. Hazırlanıyorum. Hepsi aynı mı? Hepsi aynı, evet. Evin güvenlik kamerana bakayım. Ayak sesi aldım. Kimse gelmiyor.
Evet, şimdi bu un kokma, bakın.
Tamam, kimse gelmiyor, güzel.
Hı.
Ah, keyfim var lan.
Ya böyle dur.
Arkadaşlar bu arada Spikerman 61 kanalına abone olmayı unutmayın. 47 abone sizin sayenizde çok teşekkürler. <laughs> Bakalım buraya çıktı. Şimdi buradan havuza atlayacağım. Bazen atlayamam.
Bak
Kalktırma, kalktırma.
Tamam, gidiyor. Nereye gitsem acaba?
Bu da un kokar mı?
Ha.
Aha, geldim buraya.
Tatlı tuzsuz olur mu ya arkadaşlar?
Ya ağzına tüküreyim, çıkamıyorum şuraya. Çık çık çık, aha çıktım.
Hı.
Burası ev gibi ya.
Öyle mi oluyor normalde?
Aha, süren oldu.
Ben buna yaptım ben.
Bir kere yaptın, ahır böreği yaptın, güzel öyle, ondan mıydı?
Sürebiliyor muyum? Oturamıyorum. He, ağzına tüküreyim ya, bırak ya.
Hani Ali abim şey çorba şey.
He.
Ya bu da bizi güzel bir manzara karşılıyor. Böyle çıkalım.
Nereden alacaksın? Evde mi?
Aa, güzel manzara karşıladı bizi.
Sen ne yapacaksın?
Ateş var.
Ha, bugün verdim de.
Ya hepsi aynı. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Oh, takla attım. Ben de rahat yok bu gemimde.
Ama tatlısı güzel oluyor da.
Oh, gemi çok güzel ya abi.
Bunlar kızlar
Burada hay bir hafta bir daha. Bu da <laughs> bunu merak ettim.
bir.
Neyse uçağa gidelim. Uçağa gidelim şimdi.
Ya böyle biraz fayda oldu.
Olarak havalimanı. Havalimanına gidelim şimdi. Havalimanına gidelim. Tamam. Havalimanına gitmek istiyorum. Hemen gidelim havalimanına. Aha. Bindim arabaya. Atacağım tur.
Asma gene.
Tamam, gidiyoruz. Hemen otele gidiyoruz.
Bizim Berat bir kapı sürerken jandarmalar durdurmuş onu.
Ama böyle. Bir şey oldu mu?
Yok, babamla konuşmuşlar.
Ne yaptım? Ne yaptım?
Bir kapı sürerken jandarma durdu. Bizim köye mi geldi jandarma?
Ha bu şeyde dolanıyla Sedat'ın oralarda.
Evet arkadaşlar.
Acaba bir şey mi?
Dün de oradaydılar, anlamadım.
Bir şey var ha.
Sürücü.
Şey Berat demin değil ben balkonda ki. Değil babamla değil geldi jandarmalar durdurdu beni.
Babanca orada mı?
Arda durdurmuşlar onu da babamla konuşmuş da Berat'a bir şey dememişler.
E ne diyeceğim?
Babamı tanıdık gördükten sonra seslememişler.
He.
Bardak bu bizim adam.
Ha, yemek yiyeyim de oturayım da yemeğimi yiyeyim.
Nereye
Otur ha buraya aşağı. Oh. Yam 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 yam.
Cezveler şey
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Görüşürüz. Bye.
Sulu.